Temel bir gün otele gitmiş. Oda var mı diye sormuş, var demişler. Almış anahtarı, çıkmış odasına yatmış. Sabah kalkıp resepsiyona gitmiş. Hesabı istemiş. Adam çıkarmış bir kağıt. Kağıtta O P iki yüz, S P iki yüz, H P iki yüz. Toplam altı yüz lira yazıyormuş. Temel, ne yaptık amına koyayım, nedir bu altı yüz lira demiş. Adam, O P oda parası iki yüz lira demiş. Temel, tamam, odadan girdi iki yüz. Peki bu S P ne demiş. Adam, sauna parası iki yüz lira demiş. Temel, ben saunaya hiç girmedim demiş. Adam, beyefendi sabaha kadar yanıyordu, girseydiniz demiş. Temel, bu H P nedir demiş. Adam, hamam parası demiş. Temel, ben hamama da hiç girmedim demiş. Adam, beyefendi sabaha kadar açıktı, girseydiniz demiş. Temel tamam demiş. Almış kağıdı kalemi eline, T S P eksi altı yüz yazmış. Buyur demiş hesap. Adam, nasıl ödediniz beyefendi? Bu T S P nedir demiş. Temel, temeli sikme parası, eksi altı yüz demiş. Adam, iyi de beyefendi, biz sizi sikmedik ki demiş. Temel, sabaha kadar odadaydım, sikseydiniz amına koyayım demiş.